Evet hadi pitten çıkar. Adamın dediği tarafa doğru gideceksin. Yavaş yavaş acele etme.
Haydi.
Heh, yolu takip et.
Yavaş yavaş. Hangi taraf? Bu taraf.
Ha öyle git işte.
Yani bayağı yavaş gitmem lazım.
Sağa gideceksin yol bitince. Ok var zaten.
Şu tarafta.
Heh. Piste çıktın aynen. Sol şimdi.
Yani öyle çok güzel, çok güzel pist ya.
Dümdüz gidiyorsun.
Bu videoyu istersen kendi kanalında da paylaşabilirsin.
Vay.
Güzel kullanıyorum galiba.
Evet, ilk defa kullanan biri için gayet iyisin.
İlk defa kullanıyorum ya, bazen böyle
O tır kullanıyordun, o tır sayılmaz.
ya bir de F bir Mobile Racing oynuyordum. Bazı araba yarışları oynuyordum.
Ha, o telefonda. Bu simülasyon mu şimdi oynadın?
Telefondaki için mi? Belki Assetto Corsa'da oynamış olabilirim. Sana aldım onu zaten, çok güzel. Ay <laughs> direksiyon.
Titreşiyor mu?
Ve birinci.
İyi döndün, iyi. Topla hemen.
Tamam, bu kadar.
İyi, tamam.